Selamlar, ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir, keyifler de yerindedir. Bir süredir video çekemiyordum. Şöyle dedim, bir göz göze gelelim, bir hasret giderelim. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, nasıl keyifler? Hocam ne keyfi ya, of çok yoğun diyorsun değil mi? Doğrudur, yoğundur. Okullarda başladı çünkü hem okul temposu hem varsa gittiğiniz kursların temposu hem bizim YouTube'daki çalışmalarımız biraz vaktinizi aldığını biliyorum. Biraz yoğun bir tempo olduğunun farkındayım ama kendini çok sıkma. Ee, birazcık böyle işi rolantide güzel bir tempoda götürmeye çalış. Çok çalışmak e, başarı getirmiyor. Bir şeyleri yetiştirme korkusuyla sakın ilerlemeyin. Şu an her şey fazlasıyla yetişir. Yani benim dersleri hiç başlamayan öğrenciler inanın iki kez, üç kez bitirir yani şu fizik derslerini. Öyle çok uzun uzun işler yapmıyoruz zaten. Mezunlar biraz bu dönemde daha rahat oluyor. Çünkü onların okul gibi derdi yok. İşte onlar da bir yandan yardırıyor. Bir yandan da böyle üniversiteye yerleşen öğrencilerin mesaj atıyor. Böyle derslere başlamış şey diyorlar. Hocam tıp fakültesindeyim, daha ilk haftadan baydım ya, bu ne ya <laughs> falan diyorlar. Dedim daha dur, daha dur, daha bir hafta gitmişsin, daha dur, daha neler göreceksin. Tabii orada böyle bizim gibi anlatmıyorlar değil mi? Açıyorlar hoca slaytı, tık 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 geçiyor, sen de böyle bakıyorsun. Biraz oradaki arkadaşlar da baymış biraz. Ee, biraz sudan çıkmış balık gibi oluyor insan. Böyle YouTube'daki derslerden sonra üniversiteye gidince bir afallayabiliyor. Orası da başka bir tempo, orası da başka bir alan tabii ki de. Umarım güzel bir şekilde sizler de istediğiniz üniversitelere yerleşirsiniz. Güzel bir şekilde güzel mesleklerde olursunuz. Ben neler yaptım? Biraz kendimden bahsedeyim. T Y T fizik denemelerinizin çözümlerini bitirdim. Siteye yükleyeceğim. Soru soru çektim. Güzel, ayrıntılı, hoş, tatlı, böyle çok baymadan e, güzel bir şekilde hallettim. Güzel oldu denemeler. Yani sevdim. Çözerken de keyif aldım. Gayet tatlı denemeler oldu. T Y T kısmını şu an daha bitirmemiş olabilirsiniz. Sıkıntı değil. Hani bunu çok kendine çok fazla sıkıntı yapma. Dediğim gibi fazlasıyla vakit var. Gerek fizik olsun, gerek kimya olsun, çok fazla bu dersler için gerek matematik olsun vakit var. Ama panik yapmayın yeter. Hani bazı arkadaşlarınızdan geç kaldım hocam eyvah falan diyor. Yok daha dur ya, daha ne geç kalması, dur bakalım. Hani ben kendi senemde düşünüyorum. Daha yeni yeni Eylül'de başlamıştım çalışmalara. Hani ki bize de böyle anlatanlar yoktu tabii. Hepimiz o zorluklardan geçtik ama sizin birazcık daha ben bu konuda şanslı olduğunuzu düşünüyorum. Ama dediğim gibi tempoyu da çok arttırmayın. Çok da düşmemeye çalışın. Arada dinlenin ama güzel bir tempoda ilerleyin. Yani çok çalışmak size başarı getirmeyecek. Çok iyi bilmek size başarı getirecek. Çok soru çözmek fizik, kimya, biyoloji adına çok bir başarı getirmez. Bilmeden ezberleyerek olmayacak işler. Mantığını anladın mı zaten olacak. Yani üniversite sınavında çıkan sorular da yani A Y T fizik olsun, T Y T fizik olsun, A Y T kimya olsun, konuyu bilen, bu konu üzerine güzel çalışmalar yapan adamları arıyorlar çünkü.
Şimdi stoklarda bizim A Y T fizik kampı bitmişti. Aslında bu kadar hızlı bitmesini beklemiyorduk. Bir anda son bir hafta bir hızlandı bitişi. Ben de işte matbaaya verdim. Matbaanın da elinde başka iş vardı. O işten sonra da benim işe aldılar. İş başladı. İnşallah birkaç gün sonra, bu videoyu ben yayınladıktan birkaç gün sonra muhtemelen pazartesi, salı gibi kitaplar bize ulaşacak. A Y T Fizik Kampı iki kitap, bir tane de denemeden A Y T fizik taramalarından oluşuyor. O deneme tadında olan bir tarama. Ben onu niye deneme olarak çıkartmadım onu söyleyeyim. Çünkü her denemede soru sayısına bağlı kalmalıyım. Konu dağılımına bağlı kalmalıyım ya. Ha, o, bu sınırı ben sevmiyorum A Y T adına. Çünkü A Y T adına çok konuşmak istediğim bazı işler oluyordu. Dedim tarama yapayım dedim. yüz altmış beş tane gerçekten çok güzel soruyu oluşturdum. Gerçekten içime çok iyi sinen ve en iyi yaptığım işlerden biri olarak düşünüyorum. Onun sınav öncesinde kesinlikle çözülmesi lazım. Tamam mı? Şimdi bazı arkadaşlar soruyor, hocam A Y T fizik kampını siz yenileyecek misiniz? Yeniden çekecek misiniz? Açıkçası yeniden çekmeyeceğim. Çünkü çok öyle e, müfredatta bir değişiklik yok. Çektiğim derslerden çok memnun kalmıştım. on birinci sınıf kitabının dersleri çok iyiydi. on ikinin de çok iyiydi. on ikiye sadece iki tane sayfa eklemiştim. Onları tekrar çekeceğim. iki sayfa. Hani şuradan ulaşabilirsin. Burada iki tane oynatma listesi var. Şöyle bir geleyim. Heh. Ee, on birinci sınıf konuları fizik kampı, on ikinci sınıf konuları fizik kampı diye. Bu iki oynatma listesinin zaten birleşimi A Y T fizik kampı oluyor zaten. A Y T fizik tarama soruları da, o kırk sekiz sayfalık tarama soruları da zaten bizim sitemizde çözümleri var. Oradan izleyebilirsin. Belki orada birkaç soruyu tekrar çekebilirim. Hani gelen yorumlara göre. Bu on ikinci sınıf fizik konularının olduğu şu videolar kısa videolar arkadaşlar. Öyle uzun uzun değil yani altı dakikalık var, on dakikalık var, dört dakikalık var. O şekilde kısa kısa çekmiştim. Sonra birazcık on birde ise tek tek çekmeye çalıştım. Birazcık da bölümlere ayırdım. Hani burası sizi korkutmasın video sayısı. Çünkü dört dakikalık beş dakikalık videolar var inanın yani gerçekten kısa kısa parçalar halinde. Ve gerçekten içerik bana göre yeterli. Hani bunların üzerine bir tane soru bankası bence çözsen yeterli olur. Ha ne çözebilirsin? üç, dört, beş çözebilirsin. Bilgi sarmal çözebilirsin. Ha bir tanesini çözürsen bana yeter. Ama hocam ben daha ötesini görmek istiyorum. üç D çözebilirsin. Hocam ben daha ötesini görmek istiyorum. Vallahi görme daha ötesini. Üniversitede görürsün yani. Gerek yok. O kadar bu işi abartmaya gerçekten gerek yok. Örnek kitap bana matbaadan geldi. Gerçekten gıcır gıcır oldu. Şimdi bizim kitapların arkadaşlar basım biraz uzun sürüyor. Çünkü biz spiral kullanıyoruz. Bunun için ayrı bir işlem yapılıyor. Lak var, ayrı bir işlem yapılıyor. Kağıtlar birazcık kaliteli kağıt alıyoruz. Kaliteli ka- kağıdı da kolay bulamıyoruz. Hani ben biraz o, o işte pin, pimpirikliyim yani, güzel olsun. Yani böyle o fosforlu kalemle işaretlediğimde ben arkaya geçmesini istemiyorum. Hani affedersiniz dandik kağıt kullanmak istemiyorum yani. Hani üç gün beş gün geç olsun da güzel olsun kitaplar diyorum. Bunlar inanın da öyle fiyata çok etki eden şeyler değil.
Maliyetler biraz fazla. Ben de çok büyük bir yayın evi değilim. Onu da söyleyeyim. Ee, ve e, hayatımda kendimi idam ettirmem için bir belli bir şeyi kazanmam gerekiyor. Yani şu teknoloji, şu anda burada bir stüdyo var. İşte ışıklar, kamera, mikrofon, şurada cihaz, şurada cihaz, şurada cihaz. Binlerce lira. Hani hatta yüz binlerce lira yani artık. Hani bazen bir şey oluyor, bozuluyor falan. Hani ben bunları kendi zevkim için değil, sizin için alıyorum. Sizin için, size ders anlatmak için. Ve zaten belki biliyorsunuzdur, hani depremi de yaşadığım için ben <laughs> hani evim konusunda da sıkıntılar var. Yeni ev yapılıyor. Oranın da maşallah güzel ödemeleri var. Allah hepimize kolaylık versin, ne diyeyim. Durum o. Bugün ben sitede açacağım. Akşam yedi sekiz gibi sitede açılacak A Y T Fizik Kampı stokları. Haftaya salı çarşamba gibi kargolarına başlayacağız. Hani güzel bir şekilde. Fiyatı aynı. Fiyatı değiştirmedik. Herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Yani matbaa daha fazla fiyat verdi ama değiştirem, değiştirmeyelim dedik. Hani çünkü biz de bu konuda sıkıntı çekiyoruz. Gerçekten. Kargo konusunda da sıkıntı çekiyoruz. Kargo artık pahalı. Gerçekten kargo pahalı. O yüzden hani alabiliyorsanız tümden alın. Hani denemeleri de alın. Yani gerçekten kargo parası benim denemeden daha fazla. Yani kargo altmış lira arkadaşlar ya. Biz yirmi lirasını kendi cebimizden veriyoruz. Sizden kırk lira alıyoruz. Hani yurt dışı kargo ile çalışıyoruz. Hani P T T kargo da aynı. Hani gerçekten. Hani pahalı, kargo pahalı. Yani ülkede benzin kırk lirayken kargonun altmış lira olmasına şaşırmıyorum artık çünkü. Hani değişik bir durum var. O yüzden alabiliyorsanız toplu alın. Arkadaşlarınızla beraber alın. Ortak alın. Öyle kargolar geliyor. Mesela geçenlerde on tane deneme gönderdim. Tek bir şeyde on tane arkadaş beraber almış. O şekilde yapabilirsiniz. Tamam. Dediğim gibi dersleri tekrar yenilemeyeceğim. Başka işler yapmaya çalışacağım. Hani aslında yeterli. Çok fazla iş var. Ama hani şöyle güzel ekstra işler bulursam da hazırlayıp koymaya çalışacağım. Merak etme. Sen yeter ki şu dört kitabı güzelce bitir. Üzerlerine de birer soru bankasını temizle. Tamam. Benim denemeleri zaten çözen onlar cepte. Sen gönül rahatlığıyla sınava gidebilirsin. Benim buradan bir e, çalım yiyeceğimi zannetmiyorum. beş yıldır yemedim. Bu saatten sonra da yemem. Hani ösym bazında sen full bir yanlış çok rahat, vaktini de çok fazla harcamadan bu işi bitireceksin. Benden kalan vaktini matematiğe, geometriye, Türkçe'ye, bu derslere daha çok çalışın arkadaşlar. Bu dersler birazcık fark yapıyor. Evet, fizik, kimya, biyoloji önemli. Oralardan kaçıracağınız ikişer üçer soru ne yazık ki yığılmada etkili oluyor. Evet, bu ülkede ne, ne yazık ki sınav sistemimizdeki sıkıntıdan dolayı şöyle bir sıkıntı, soru sayısı az olduğu için yığılma çok olmaya başlıyor ve bir iki soru sizi on binden beş bine, altı bine ya da yirmi binden on iki bine, on bir bine atıyor. Bu sene çok fazla onun örneğini gördük hani. O yüzden boşlamayın. Biz zaten size yeteri kadarını veriyoruz. Daha fazlasına ötesine çıkmıyoruz. Yani burada olimpiyatlara hazırlanmıyoruz sonuçta.
Ben en böyle sade, en net, sizlere böyle gereksiz işlere uğraştırmadan gidiyoruz. Ben de Alaaddin hocanız da. Ancak hani vakit alıyor mu? Alıyor. Ama inanın hani bir başka yerlerden nasıl çalışılır bilmiyorum ama yani inanın böyle ayıklaya ayıklaya, gereksizleri böyle çıkara çıkara ben işler oluşturmuştum Alaaddin hocanızda ve şunu demiştik. Çocuk buradan bitirdiğinde artık başka bir şeye çok ihtiyaç duymasın. Şart mı soru bankası? Kimyadan zaten çözmeyin. B K S'den ilerliyorsanız çözmeyin yani. dört tane kitap var. O dört kitap zaten iki soru bankasına bedel diye düşünüyorum. Hani çözmenize gerek yok. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Hani durum bu. Güzel şeyler yapacağız. Halledeceğiz. Vazgeçmeyeceğiz. Arada yorulacağız. Dinleneceğiz. Arada biraz umutsuzluğa kapılacağız ama kalkıp devam edeceğiz. Ekim ayına yaklaşıyoruz. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan fazlasıyla vaktin var her şey için. Yeter ki tempoyu çok düşürme. Çok da kendini kasma. Çok fazla çalışırsan Kasım, Aralık'ta pilin bitecek. Gerçekten pilin bitecek. Bu işi çok fazla abartma. Bu işin çünkü belli bir yere kadar da psikolojisiyle de sınavla, yani psikolojisiyle de savaşıyorsunuz. Bunu rahat tutarsan gerçekten rahat öğrenciler daha iyi çalışıyor ve daha iyi netler yapıyorlar. Benim gerçekten çok iyi öğrencilerim vardı ama stresten dolayı istediği netleri yapamadıkları oluyordu. Dedim ya azalt şu stresi ya, bu kadar stres yapma, gözünde büyütme. Adamlar sana uzaylardan soru sormayacak. Yani benim sana anlattığımın dışında bir şey sorması için gerçekten hani sorabilir ama hani sorarsa bir tane sorar. Hani gidip on tane soramaz. Öyle bir şey yok, öyle bir dünya yok. Hani bundan da hiç çalım yiyeceğimizi düşünme yani. İçin rahat olsun bu konuda. Tamam mı? Akşam yedi sekiz gibi siteden alabilirsiniz. Biz de en kısa zamanda matbaadan da geliyor, az kalmış işleri. Hemen paketleyip sizlere kargolayacağız. Güzel güzel ulaşacak o güzel poşetler içerisinde. Tamam mı? Varsa sorularını altta sorabilirsin. Dönerim. Yardımcı olmaya çalışırım. Olursa dediğim gibi bu telefon numarası bana ait. Direkt bana ulaşabilirsiniz istediğiniz zaman. Bazıları inanmıyor, böyle yazıyor. Altuğ hocam siz misiniz ya falan diyor. Evet benim diyorum, ses kaydı atıyorum. Aa hocam harbiden siz misiniz? Arkadaşlar bizim çalışanımız yok. Ben ve Alaaddin Hoca var. Başka kimse yok. Yani kargoyu bile ben yapıyorum ya. Bayağı kargoyu geliyorum böyle çat çat ben yapıyorum. Alaaddin hocanız yapıyor bazen. Bazen ben yapıyorum. Bazen ikimiz yapıyoruz onlara göre falan filan. Durum o. Tamam mı? Başka bir şey yok gibi şu an. Çok da videoyu uzatmanın anlamı yok. Bazen belki canlı yayınlar da yaparız. O konuda da bakacağım. Hayatımda hiç canlı yayın yapmadım. Nasıl bir deneyim olacak bakarım <laughs> ben de bir. Tamam mı? O zaman ne diyelim? Gelecek videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.